Herkese merhaba. <laughs> Merhabalar herkese. Şu anda Sabiha Gökçen Havalimanı'ndayız. Saat sekiz buçuk civarı. Ee, saat kaçta uçak kalkıyordu? Aa, aynen dokuz buçukta kalkıyor ama biz biraz saati ayarlayamadık. Beş buçuktan beri buradayız. Bakalım Belgrad'da neler olacak. Belgrad Havalimanı'na indik. Ee, şimdi A bir numaralı minibüslerle T R G Republic'e yani meydana doğru gideceğiz, merkeze. Ee, bu A bir numaralar yaklaşık on beş yirmi dakika içinde götürüyormuş ve üç yüz dinar istiyorlar. Ee, bir de yetmiş altı numaralı bir otobüsleri var. O yaklaşık kırk kırk beş dakika, biraz daha uzun sürüyor. Ama yüz elli dinar, yani yarı fiyatına onunla da gidebilirsiniz. Aynı zamanda evet, şu an araçtan indik. Ee, indikten sonra oranın e, Cumhuriyet Meydanı olduğu yazıyor. Sağ olsun burada yaşayanlardan birine sorduk. Birazcık uzakta kalıyormuş ama herhangi bir otobüse binebilirsiniz dedi. Veya yürüyerek de gidebilirsiniz dedi. Öyle bakalım, çok uzak görünmüyor. Ama bilginiz olsun, indiğiniz yeri aa burası meydanmış şeklinde düşünebilirsiniz ama değil maalesef. Tam olarak e, bu trolleybüsleri göreceksiniz. Yani otobüs ve dolmuş dışında. E, bunlar elektrikle çalışıyor. Yani çünkü Balkanların e, hemen hemen hepsinde aynı şekilde bir sistem var. Şu an Knez Mihailo Caddesi'ndeyiz. E, Cumhuriyet Meydanı'nın hemen yakınlarından başlayıp Kalemegdan'a kadar böyle upuzun, trafiğe kapalı, gayet böyle tatlı tatlı insanların olduğu, tatlı tatlı işte e, dükkanların olduğu bir sokak. Bayağı beğendim ben açıkçası. Bu kadar beklemiyordum. Kalemegdan'ın hemen girişinde e, bu anıtı görebilirsiniz. Bunun e, anlamı e, Osmanlılar e, şehri Sırplara teslim ettiği zaman e, böyle bir sahne yaşanıyor. Şurada daha rahat görebilirsiniz. E, Osmanlılar şehrin anahtarını Sırplara teslim ediyor. E, bu da onu simgeleyen bir anıt şeklinde yapılmış. Hemen Kalemegdan'ın e, girişinde görebilirsiniz. E, bu arada Sırbistan'da İngilizce konuşarak çok rahat bir şekilde e, anlaşabilirsiniz. Çünkü hemen hemen herkes, sokaktaki herkes e, İngilizceyi çok iyi bir şekilde biliyorlar. Açıkçası o konuda bayağı rahat ediyoruz şu an burada. Hava biraz soğuk, karlı. Yazın gelmek daha mantıklı. Ama şu anda da ayrı bir güzelliği var, ayrı bir tadı var. Gördüğünüz gibi. Ee, bu kapının adı İstanbul Kapısı, Stanbul diye yazılıyor sanırım. Ee, tarih boyunca bu e, üç kere yapılmış. Hatta ilkini, yani en içtekini Sırplar, sonrasını Türkler, çünkü kalenin yeri gerçekten çok iyi bir konumda. Daha sonra geleni de Macarlar tarafından yapılıyor. O yüzden üç farklı e, aşama şeklinde giriyorsunuz içeri. Şu üstteki de Saat Kulesi, Sahat Kule diye yazılıyor. Ee, Türkçe'ye bayağı benzer e, şeyleri var. Hatta dillerinin yanlış bilmiyorsam yüzde on yedi gibi bir oranı Türkçe kelimelerden oluşuyor. Burası da meşhur Mora Fatihi Sokullu Ali Paşa'nın türbesinin yer aldığı yer. Şurada da hemen Paşa Konağı diye adlandırılan e, yeri görüyorsunuz. Bu Osmanlı e, mimarisinden kalma bir eser. Osmanlı zamanından kalan bir eser. E, zaten belli de oluyor yani mimari açıdan vesaire, hani bayağı benzerlik gösteriyor bizimle de. Onun dışında konum olarak cidden çok güzel bir yerde. Hala Sava ile Tuna'nın birleşimini göremedik. Gitmeye çalışıyoruz. Çok büyük bir yer burası. elli iki hektarlık bir alan. Size şu anda Sava'yla e, Tuna nehirlerinin birleşim noktasını göstereceğim. Tam olarak burası. Şu anda Klorak diye bir mekandayız. Ee, Sırpların ünlü yemekleri cevapi yiyeceğiz. Bizim bildiğimiz İnegöl köftenin aynısı aslında. Bazı yerlerde üstündeki sosları işte kaymaklı veya değişik sosları olabiliyormuş ama buradaki böyle geldi. Biz de bilmiyorduk nasıl geleceğini. Ortam şöyle bir yer. Ee, Klorak diye bir mekan bayağı ünlü bir yermiş. Ama biraz pahalı aslında. Yani yaklaşık yedi yüz yetmiş dinar civarı. Ee, yani otuz beş otuz sekiz lira falan ediyor T L olarak.
otuz bir otuz iki liraydı o T L olarak. Ee, ama bakalım, daha tadına bakmadık. Güzel mi?
Güzel.
Beğendiniz mi?
Nice.
Bildiğiniz İnegöl köfte ama değil mi?
Evet.
Yani. Biz böyle yeme içmeyle falan akşamı ettik. Çünkü bütün müzeler, e, saraylar falan kapandığı için. Bari dedik, e, camiye gelelim. Sonra da işte meydana çıkarız. Caddelerin işte ünlü caddelerine gideriz vesaire. Burası da Bayraklı Camii. E, en ünlü özelliği Belgrad'da e, ki camilerin en önemlilerinden biri bu. Özelliği de şu, e, İslami bir bayrak var üzerinde. İçine şu an giremeyeceğiz muhtemelen. Ama dışarıdan da bayağı güzel görünüyor şu anda. Tabii karanlıktan çok belli olur mu bilmiyorum. Ama biz beğendik. Republic Meydanı'ndayız şu anda. Hava e, bayağı soğuk ama insanlar bayağı cıvıl cıvıl, yani herkes dışarıda. Burası e, çok güzel bir bina. Müze binası. Galiba National Müze binası. Henüz girmedik. Yarın gireceğiz. E, şu heykelden bahsetmek istiyorum. Osmanlılardan Belgrad e, alındığı zaman bu heykelin e, sahibi önemli aktörlerinden biri olayın. Diyor ki İstanbul bu tarafta, artık gidin evinize diyor ve İstanbul'u gösteriyor. E, rivayete göre de deniyor ki şu an bu e, koluyla gösterdiği yön İstanbul'un yönü, e, tam olarak bu tarafta. Go home diyor yani. Skadarlija Caddesi'ndeyiz. Skadarlija diyorlar sanırım. Çok okuyamıyorum. Burası e, eski bohem tarzı e, bir sokak. Yani eskiden yazarlar, şairler vesaire sanatlarını icra etmek için hep buralarda bir araya gelerek işte toplantılar düzenlerlermiş. İşte buralarda otururlarmış. Yazın ben daha önce de geldiğim için biliyorum. Yazın burada e, her tarafta e, sokak sanatçıları var. Her yerden müzik sesi geliyor. İnsanlar sokaklarda tıklım tıklım. Şu an biraz hava soğuk. E, sanırım onun etkisiyle birazcık e, boş sokaklar ve müzik, yani çalgı falan yok ama gerçekten yine de o ruhu veriyor yani. Çok hoş kafeler var böyle.
En önemli özelliklerinden biri de e, kahvaltı olarak pekaralar çok fazla bulunuyor. Yani her sokakta iki üç tane pekara görebilirsiniz.
Şey, bir şey soracağım.
E, bu peynirli bir pekara ve yaklaşık iki lira falan, yani çok ucuza geliyor. Şu mesela patatesli, bu e, cem yani reçel ve vanilyalı bir şeymiş, tatlı bir şey. Bayağı ucuza geliyor. Red Red diye bir yer var. Oraya gitmek istedik. Bayağı hani çünkü söyleyen olmuştu yani araştırdığımızda bayağı duyduk adını.
Evet.
Ee, biraz böyle hani yerini bulmakta zorlandık ama içeriye girdiğimizde rezervasyon istediğini söylediler. Özellikle hafta sonu için. O yüzden e, rezervasyon yaptırmadan oraya gitmeyin. Ama diğer pekaralar da gayet güzel. Burası Bank of Serbia. Ee, yani banka müzesi. Ee, içerisinde işte Sırbistan'ın e, çok eski para birimlerinden tutun şu ana kadar para birimleri, hatta e, fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla bir böyle deste paraları var, böyle yaprak yaprak şeklinde. İşte her ay mı her yıl mı ne oraya ekleme yapıyorlarmış. Ee, ayrıca en güzel yanı da şu, en son sizin fotoğrafınızı çekip bir paranın üstüne, yani bir Sırp parasının üzerine sizin fotoğrafınızı basıyorlar. Ama maalesef ki pazartesinden cumaya kadar açıkmış. Bugün biz açık göremedik. Aşırı derecede üzüldüm. Ama siz gelirseniz mutlaka girin. Zaten hemen e, Kalemegdan'ın orada, yani Knez Mihailova'nın sonuna denk geliyor. Bayağı işlek bir yerde, yani merkez bir yerde. Gelirseniz mutlaka gezmeyi unutmayın. Hotel Moskova buranın en ünlü e, otellerinden biri. E, çok çok eski zamanlardan beri olan, hatta e, Belgrad'ın simgelerinden biri haline gelmiş adeta. E, zamanında Albert Einstein gibi önemli kişilerin de burada kaldığı bir otel. Hep böyle anlatıyorlar kendileri de. Burası için bayağı önemli yapılardan biri. Oldukça da şaşalı ve gösterişli bir bina. Çok güzel duruyor açıkçası. Burası da National Assembly. Ee, binanın e, üstündeki işçilik vesaire aşırı güzel. Önündeki heykeller de aynı şekilde. Bayağı devasa bir bina. Ee, zaten gelirseniz mutlaka görürsünüz bu yapıyı. Bayağı büyük. Her yerden de görürsünüz. Burası da Saint Mark Kilisesi. Zaten e, National Assembly ile arası bir sokak falan, bayağı yakın. Bakalım, içinde muhtemelen fotoğraf çekmek yasak. Çünkü Belgrad kafelerine girdik. Orada da yasaktı. Ticket istediler. Sanırım yani fotoğraf <laughs> Aynen.
Kaçarak uzaklaştık.
Tesla Müzesi'ndeyiz. İçeriye girdik. İçeride bayağı ilginç deneyler var. Hatta siz de gönüllü olarak deneylere katılabiliyorsunuz. Ee, içeri giriş beş yüz dinar ama e, öğrenci, uluslararası geçerli bir öğrenci kartınız varsa üç yüz dinara da e, içeriye girebilirsiniz. Fotoğraf çekmek için ekstra bir para isteniyor. Yani e, normal fotoğraf çekenleri uyarıyorlar içeride. E, onun dışında güzel bir film vardı. Bayağı e, güzel bir şekilde anlatıyor Tesla'yı, Tesla'nın hayatını vesaire. İçerisi bayağı güzel. Gelmişken buraya görün derim. Ve Aziz Sava Katedrali'ndeyiz. Katedral e, İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yapılmaya başlanıyor. Ama İkinci Dünya Savaşı patlak verdiği sıralarda inşaatı durduruluyor. Hala içinde inşaat tam olarak bitmiş değil. Yani bir grup şöyle söylüyor, bilerek inşaat bitirmiyor, bitirmiyorlar diye söylüyor. Bir grup da diyor ki işte insanların verdiği paralarla vesaire e, içini yavaş yavaş yaptırıyorlarmış. E, Balkanların en büyük Ortodoks katedrali. Zaten e, Belgrad'daki katedrallerin, yani daha doğrusu kiliselerin çoğu Ortodoks kilisesi. Bu da onların en büyüğü. Bakalım, içi çok değişik bir yere benziyor. Yani değişik diye duydum. Bakalım nasıl olacak. Justiniani Caddesi'nde şöyle bir yer görürseniz mutlaka girin. İçerisi böyle e, pazar gibi ama tam pazar değil. Hediyelik eşyalar var, takılar var. E, böyle tekstil ürünleri vesaire var ama çok güzel şeyler var. Fiyatları da gayet uygun. Bayağı da çeşit var. Gelirseniz mutlaka buraya girin. Adı da şöyle bir şey.
Stand up, stand up for your right. Oh, get up, stand up. Don't give up the fight. Now check it out. Sick and tired of.
Yer bulamadık demiştim ama bugün daha erken bir saatte geldik ve e, biraz da kar yağışı olduğu için sanırım e, kalabalık değil. E, mekan şöyle bir mekan. E, aşırı ucuz diyemem. Diğer pekaralar daha ucuz ama pazar günü olduğu için pekaralar şu an açık bulamadık. Belki öğleden sonra açılacaktır, bilemiyorum. E, biz de buraya gelmeye karar verdik. Şu anda memnunum.